می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Selamlar Türk seyircileri, ben Yakup. Bugün sizlerle beraber A V M'de çoğu insana troll yapacağız. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Karşımızda üç tane zencim var. Burada pembiş kayran var. Burada benim aslan doruğum var. Kraldır. Burada da Miraç'ım var benim. İşte bugün bunlarla beraber A V M'de çoğu yerde insanlara troll yapmaya çekeceğiz. İsterseniz hemen videomuza geçelim.
Biraz kendimize. Öncelikle kendimize bir hedef bulacağız. İsterseniz bir hedef bulmaya geçelim. Beyler şu an videodayız. Durun bekleyin beyler. Öncelikle kendimize birer hedef seçmek zorundayız.
Burak insanlara bak.
Öncelikle hedefimizi seçeceğiz. Öneriniz var mı? Ne seçelim? Biraz yürüyelim isterseniz bakalım.
Sen bence
Aynen öyle. Geç kardeşim. Pardon, kusura bakmayın.
Burak Efendi.
Beyler yavaştan. Evet, bence de yaşlı birisini seçmemiz mantıken daha mantıklı olur. O yüzden
Ya kanka tarikatçı abi baksana.
tarikatçı abiyi seçtik. Öncelikle kendimize bir tane tarikatçı adam bulduk. Onu gösterip ona fake atacağız, onu troll yapacağız. İsterseniz gösterelim. Kameramanımız.
Dur lan şu daha iyi değil mi?
Evet, sesler hazır mı beyler?
Ay harbiden daha iyi. Bu daha iyi, bu daha iyi.
Seslerimiz, seslerimiz hazır bulunmaktadır.
Lan şu değilmiş.
Evet, öncelikle adamımızı kaybetmeyelim.
Bu. Tamam bu bu kanka.
Beyler ya çok yakınmış. Lütfen kardeşim, kameramanımız.
Adam ar arkadaydı adam. Adam arkamızda. Lan adam arkamızda. Adam yok oğlum. Lan adam.
Evet.
O değil kanka.
Geçecek hadi gel. üç, iki, bir gel.
Ha, arkamızda arkamızda adam.
Hazır mısınız?
Böyle güvenliklerden korkuyorum ha, yakalanırsa
Ya sakin olun beyler. Şu an bakın şu an Yakup babanız var.
Kanka bence duymadı.
Sakin olmanız lazım. Bu videoyu bir şekilde halledeceğiz.
Tamam.
Öncelikle biz zaten konumuzu seçtik.
Evet.
O adamın yanına gittiğimizde direktmen o sesi açmanız lazım ki ya
Kanka açtık da fazla ses çıkmıyor işte, ne yapacağız?
işte sıkıntı orada.
Sıkıntı kardeşim.
Ee, bir dakika.
Birkaç kere sonra gel. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bir saniye.
O ne lan?
Gel hepinizi selfie.
Kanka şunu bağlar mısın?
Tabii ki de tatlım. Bağlayabilirim. Ayıp ediyorsun ama.
Hadi.
Evet, bağladım kanka.
Adam.
Telefonu al.
Bizim hedef kayboldu galiba arkadaşlar. Yeni hedef bulmamız lazım.
Tabii gel gel o evde gideceğiz. O adamın dibinden geçeceğiz yani.
Ya da ya da o adamı geri bulmamız lazım aynı şekilde.
Telefon.
Öncelikle beyler o adamı geri bulacağız. Aranızda en çok ses çıkan seninki değil mi?
Ha, biz ikimiz aynı anda yapıyoruz.
Şu an video gizli çekim aldık. Alttan çekiyoruz, aşağıdan çekiyoruz. O yüzden biraz video alttan çekilmiş olabilir. O yüzden sıkıntı etmeyin, bir şey olmaz.
Tamam devam et.
Aha, tabii. Arkadaşlar, ne yazık ki A V M'miz çok kalabalık. Sakin bir yere geçmemiz lazım. O yüzden sakin bir yer bulacağız. Arkadaşlar ne yazık ki Among Us sesini yapamayacağız. O yüzden ikinci listemizin ikinci sırasına geçiyoruz. İkinci sıramızda ne var diye soracak olursanız ikinci sıramızda başkalarına market eşyalarına market ürünü atacağız. İsterseniz beraber videomuza geçelim.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an insanların arabasına bundan atacağız. Tamam. Oradaydım zaten biraz önce.
Ona öncelikle bu ıslak mendilimizi atacağız. Atacak kişiyi de belirledik. İlk, ilk başta Miraç atacak. İsterseniz hemen geçelim. Miraç kardeşim al kanki.
Ver kardeşim, kamera bende şu an.
Ben kameranı alayım.
Ben ben çekeyim bence.
Seni görsünler kankim.
Kanka başarılı.
Mission Passed.
Şimdi ikinci eşyamıza geçiyoruz.
Eşyamızı bulduk. Şimdi bunu atacağız.
İzleyici koymadım hala.
Yok kanka yürüyün.
Bas bas.
Pardon, geçebilir miyim?
<laughs> Yakup'u yakaladı değil mi? Kaç kaç kanka kaç.
Marketten atıldık arkadaşlar. Asperox'u teyzenin market sepetine koyduğumuz için bize bir tane adam fark etti. O yüzden marketten atılmak zorunda kaldık. O yüzden diğer seçeneğimize geçiyoruz. Diğer seçeneğimiz ne diye soracak olursanız zenci fotoğrafını insanlara gösterip bunları tanıyor musunuz diyeceğiz.
Başka bir.
Ne?
İsterseniz hemen videomuza geçelim. Miraç Bey, sizden bir şey isteyeceğim. Çantadan bizim zenci fotoğrafını çıkarma ihtimaliniz var.
Oo.
Şimdi bunu Miraç Bey anlatacak.
Şimdi onu yapacağız.
Şimdi ilk öncelikle bu fotoğraftan başlayalım.
Kankim onu çıkar istersen mi?
Tamam çıkartacağım bir saniye. Tutar mısın?
Tabii ki.
<laughs> Çok anlamlı bir fotoğraf. İlk fotoğrafımız bu. <laughs> Ondan sonraki fotoğrafımız meşhur ünlü zenci. Ondan sonra bu birazcık kanalın sahibine benziyor ama bilmiyorum yani kim olduğunu bilmiyorum. Ee, <laughs> bu da bir zenci yani tanımıyorum. Ondan sonra ee, bu benim. İyice çek.
Kanalın sahibiyle.
Burada burada ee, eli çatlamış bir zenci var. Sargıda. Bu da kanalın sahibine benziyor.
Acaba kim ama?
<laughs> Bu da kanalın has sahibi. Ve bitti. Yok lan. <laughs>
Bu da Kayra.
Bu da ee, yarı pembe yarı zenci. E, fotoğraflarımız bu kadardı. Uzaktan çek böyle belli oluyor.
Evet biliyorum. Sağ olasın abi, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bunlar benim arkadaşlarımdı. Bunlar kayboldular. Onları bulmaya çalışıyorum.
Bunlar ne oğlum?
Onlar ben kaybettim abi. Arkadaşlarım vardı benim. Abi onlar işte biz A V M'ye beraber gidiyorduk abi. Onları bir anda kaybediverdik. Şu an neredeler bilmiyorum. Bunları gördünüz mü acaba?
Bunlar kim oğlum?
Abi bunlar benim en çok yakın arkadaşım abi. Bunlarla benim aramda çok şey yaşandı.
Bu mu yakın arkadaş?
Aynen abi.
Pardon, bunu gördünüz mü?
Yok görmedim. Gördüm lan ben geçen.
Görmediniz mi?
Bizim Muhsin'in oğlum Karpa Market'e gelmişti bu.
Bu mu senin arkadaşın?
A- aynen abi. Bu benim en çok yakın arkadaşım. Bununla benim aramda çok şey yaşandı.
Oğlum bunlar Karpa Market'e gelmişti geçen.
Sen niye bunlara takılıyorsun lan?
Abi çok seksi adamlar.
Ben Karpa Market'e gelmişti bunlar.
Ben çok seviyorum bunları. Gördünüz mü abi acaba?
Pardon, pardon. Sen bunu gördün mü? Kardeşim al şunu, Allah'ını seversen bak şunu.
Abi, abi, abi arkadaşlarımı kaybettim. Abi yardım etsin. Şu an yukarı çekip aynı şakayı tekrardan yapmayı planlıyoruz. Şimdi üst kata çıkacağız.
Für meine
Evet, ne yazık ki düştük ama hiç kimse tepki vermedi. Lanet olsun. Neyse.
Oh man.
Başka bir alan bulacağız. Herkesin toplu olduğu, çok kişinin olduğu bir alana geçeceğiz. Yapma ya. Tam da zenci gelmişti karşımıza. Arkadaşlar şakamız bitmiş durumda. durumda. Şakamız artık bu fotoğrafları artık evet bıktık artık bu fotoğraflardan. Bu fotoğrafları atacağız. İsterseniz şu an bir düşme şakası yapacağım. Bir düşme şakası yaparken şu alttan fotoğraflar gidecek.
Bence direkt at.
Ya da direkt atayım.
Direkt at. Düşmene gerek yok.
Bekle, üç.
Alanı göster hemen.
Ömer Bey, beni çeker misiniz? Bakın fotoğraflarımız burada. Fotoğraflarım düştü. Ömer, fotoğraflarım düştü. Kanka fotoğraflarım. Benim fotoğraflarım abi.
Yakup adam.
Abi.
Kaç kaç.
Run. Arkadaşlar ben fotoğraflarımı çok istiyorum ya. Onlarla aramda bir bağ vardı. O yüzden onları geri almak istiyorum. Şimdi gidip geri alacağız fotoğrafları.
Oğlum Kayra kayboldu bu arada.
Fotoğrafları çalmasınlar, ben gidip koşuyorum. Fotoğraflarımı bulmam lazım. Allah kahretmesin.
Kanka, e,
Lan az önce bizim...
kanka fotoğraflarımızı çaldılar.
Kanki az önce bizim çarptığımız adamlar yok muydu?
Vallahi fotoğrafları çaldılar.
Lan onlar değil miydi?
Vallahi yok kanka, şu an aşağı kattayız.
Lan ben böyle işi seveyim ya.
E, siz neredesiniz? Yakup şimdi nereye gideceğiz biz?
Kanki ne yapalım? Ee...
Tamam siz aşağıya gelin, biz konuşacağız.
Aynen kanki, siz bir aşağı gelin.
Ampagros'un oraya gel. Haydi görüşürüz.
Doruk nerede kaldı oğlum? Aramadın mı sen?
Kanka konuştum, geliyorlar şimdi.
Konuştunuz ya. Oo. Oh. Aa, zencilerimiz gelmiş. Hoş geldin.
Bunu fotoğraflarımı çaldınız.
Evet beyler.
Kanka bence ne yapalım sana söyleyeyim mi?
Öneriniz ne? Beyler benim kağıt ne durumda? Not aldığım kağıt vardı.
He kanka o.
Aa beyler aklıma çok güzel bir şey ya. Ben sana bir tane birkaç tane zenci fotosu atmıştım. Bir de ayakkabılar atmıştım.
Evet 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 evet.
En üst kata çıkacağız. Flo'ya gideceğiz. Flo'da ee, Flo'da şey yapacağız.
Dur ben göstereyim hatta.
Şimdi ne deniyor lan? Ha, Flo'ya gideceğiz ve şu ayakkabılar var mı derken karşımıza zenci fotoları çıkacak.
Yakup.
Ha işte kanki.
Bak bunlar.
Aynen öyle. Yaklaştır kankim, işte hızlıca geçecek o kısımları. Bu ayakkabı var mı, bu ayakkabı var mı diye soracağız.
Tamam kanka ben bunu yaparım ha.
Klasik o fotolar. İşte isterseniz hemen en üst kata çıkıp Flo'ya gideceğiz.
Koşuyoruz kanka şimdi gelin.
Oğlum yine arıyor, babam arıyor.
Sen babanla konuş kanki. Hadi biz gidelim kanki. Aa fotoğraflar buradaymış. Aa, aa oha. Oğlum lan oğlum. Lan fotoğrafları buldum. Uhu. Lan ben böyle işi seveyim. Çok iyi oğlum. Oğlum aşırı.
Oğlum cidden bu arada kurgulu falan yok.
Gelin gidelim. Flo'ya gidiyoruz şimdi. Daha deminki adamlar getirmiş galiba. Öyle duyumlar aldım. Teşekkür ederiz onlardan. Koşun beyler. Miraç'ım kanki şunu tutabilir misin? Ben çok feci sıcakladım. Evet beyler hadi gidelim.
Benim eski anlamı. Çek kanka ya. Yakup çek burayı da çek. Ya sen gözüküyorsun.
Kanka yalnız
Demek istediğim bir şey var mı kanki?
ee, çok iyi bir adamsın.
Eyvallah kankim, sağ olasın. Sen de öylesin.
Sağ ol. E işler işler nasıl?
Vallahi iyi gidiyor kanki, hamdolsun işte.
Oğlum burada değildir filo lan.
Filo burada kardeşim. Beyler şimdi Miraç Bey sizin telefonunuzu alma şansım var mı? Tabii ki. Teşekkür ederim.
Şimdi bu sohbetten çıkma, önemli şeyler var.
Tabii ki de.
Kasiyerimiz yok ya. Bir tekrardan dönelim kankilerim.
Kanka sen çalışan var. Çalışan arıyorsun değil mi?
Çalışan arıyorum, pardon. Kankim bulabilir misin? Pardon, bir şey soracaktım ben de. Birkaç ayakkabı soracaktım da. Size şu ayakkabı, bu ayakkabı, şu ayakkabı, bir de bu ayakkabı var mı? Arkadaşlar ne yazık ki atılı verdik. O yüzden Filo'ya işimiz iptal oldu. Yani kötü oldu yani. Neyse şu an yapacağımız başka bir işlem var mıydı? Düşüneyim.
Kanka ben çok acıktım ya.
Var mı? Ben de çok acıktım. Acaba ne yesek ya?
Hani niye beklemiyorsun?
Beyler kovulduk, kötü oldu.
Kovuldunuz mu?
Evet.
Bir oyuncakçıya gelelim, bir şeylere bakalım kanki. Oradan sonra yemeğe gireriz.
Tamam. Oyuncakçıdan ne yapalım? Oha.
Oha.
Minecraft kanka, bunu, bunu ben alırım bu arada.
Oha. Lan aşırı iyi oğlum.
Kanka o ne? Steve mi bu?
Oğlum bu bizim kameramana çok benziyor. Kanki neyse biz gidelim.
Kanka çıkak yemek yiyek ya. Kanka ben seninle V S atmak istiyorum ya. Yakup. Ben seninle bir oyunda V S atmak istiyorum. Herkes çok aç kanka.
Herkes çok açmış. O yüzden kankilerim ee, şu an yemek yiyeceğiz. Ama beyler burgerdan yemeyelim lütfen, İsrail'e destek etmiş oluyoruz.
Ne? Kanka bak şura var. Şura var Yakup. Yakup. Sandalye çekeriz oğlum.
Şuradaki sandalyeler al kanki.
Nereye oturacağız kanka?
Tamam. Ara verelim, ben çok feci yoruldum. Galiba uyuyacağım, bizimkiler de gelmiyor. Ben biraz uyuyayım, uyanınca videoyu açarız. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yemiş bulunmaktayız. Şu an artık bu kağıtlardan gına geldi, bu kağıtları atacağız. İsterseniz yayarak, yayarak atacağız. Run. Ve evet, challenge'ımız bitti.
Hadi artık çıkalım.
Hemen aşağı inelim.
Almış olabilir fotoğraflar işte inelim bakalım.
Lan kaç.
Tüm güvenlikler bizi arıyor kanka.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer ki videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Güzel kanka.
Hoşçakalın arkadaşlar.